Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Fussilet Suresi 16. ayet-i kerime. Peki Ad kavminin sonu ne oldu? Rabbim bize onu anlatıyor bu ayet-i kerimede. فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي اَيَّامِ نَحِصَاتٍ لِنُذ۪يقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَى وَهُمْ لَا يُنْصَرُونَ. Biz diyor Allahu Teala onların üzerine bir fırtına, bir kasırga, bir rüzgar gönderdik. Dondurucu hem de. Fi eyyâmi nahisat, uğursuzluk günlerinde onların üzerine esen bir rüzgar gönderdik ki dondurucuydu. Böylece linuzîgahum, biz onlara tattıralım için bunu yaptık diyor Allahu Teala. Bir azap tadacaklar. Hangi azabı? Azabel hızzi, aşağılayıcı, rezil edici bir azabı tatsınlar hem de fil hayati dünya. Dünya hayatta da cezalarını bu şekilde çeksinler diye Allahu Teala böyle rüzgar gönderdi. Ve azabul ahireti ahza. Oysa ahiretteki azap bundan çok daha korkunç, çok daha büyük, çok daha aşağılayıcı, çok daha bitirici bir azap olacak. Niçin bunu Allahu Teala gerçekleştiriyor? Onların yaptıkları Allah'a karşı gelişleri sebebiyle ve hum la yunsarun, ve yardım da görmeyecekler, bir yardım da alamayacaklar. Ad kavmi vadilerine doğru gelen bir bulut gördü. Bir yağmursuzluk dönemi sonrasında bunu hemen ayet-i kerimeyi size okumaya gayret edeyim. Ahkaf suresinde Allahu Teala anlatıyor. O azabın yayılarak vadilerine doğru yöneldiğini gördüklerinde bu yaygın bulut bize yağmur yağdıracaktır dediler. Hud, hayır, o acele beklediğiniz şeydir. Can yakıcı azap veren bir rüzgardır. Rabbinin buyruğu ile her şeyi helak eder dedi. Bunun üzerine evlerinin harabelerinden başka bir şey görünmez oldu. Biz suçlu bir kavmi işte böyle cezalandırırız. Mealen Ahkaf suresi 24-25 böyle. Vadilerine doğru gelen bir bulut görüyorlar ve seviniyorlar. Artık bize bir şey olmaz, biz güçlüyüz diyenler, yağmur da yağdıracak güçleri de yok. Bir yağmura da ihtiyaçlılar. Bunca kibir niye ise sonra vadinin kenarında onların bölgelerine doğru gelen güya bereketli bir yağmur diye düşündükleri bulutu gördüklerinde Hud dedi ki hayır. Siz normal zamanda da Allah'ın belgelerini ve ayetlerini yanlış okudunuz, yanlış tarttınız, yanlış değerlendirdiniz, bilemediniz. Güneşi gördünüz. Dediniz ki o bununla bronzlaşılır.
Güneş battı dediniz, ay ne kadar güzel, işte çok romantik, denizin içinde kırmızı oldu. Ay çıktı, işte yakamozlar, romantik dediniz filan, buna benzettiniz. Hani böyle bir şaka yollu söyleyeyim, ayetlerin yanlış okunmasıyla alakalı espriler. Dünyayı böyle değerlendirdiler. Varoluşu bu şekilde değerlendirmişlerdi ve bu yanlış okumanın bir neticesi işte üzerlerine gelen bir belayı, musibeti ise onlar yine bir bereket zannıyla karşıladılar. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman bir bulut böyle kaplasa Medine taraflarını, evine, odasına girip girip çıkmaya, tedirgin olmaya başlar. Ad kavminin, Semud kavminin başlarına gelen belanın, musibetin bir benzerinin oraya gelmesinden korkardı. Çünkü Müslüman evet nimetlerle çok sevinir ama aynı zamanda korku içinde yaşar. Onun hayata bakışı böyle değil mi? Korku ve ümit arası bir dengeyi tutturacağız. Müslüman Allahu Teala'nın gökteki ayetlerine de, çevredeki ayetlerine de, tarihsel ve toplumsal ayetlerine de başka bir şekilde bakacaktır. Güdülenmememiz gerekiyor. Haberlerle, filmlerle, eğitim ortamlarının dayatmalarıyla tanrısız, Allahsız, peygambersiz, mesajsız, ahiretsiz, yargılanma olmayan bir dünya anlayışından uzak, bu üçünün mutlaka zihnimize yedirildiği bir anlayışı kazanmak için Kur'an'la dopdolu olmamız gerekiyor. Çokça okumamız gerekiyor ki bundan sıyrılalım Allah'ın izniyle. Bu rüzgar Hakka suresinde de anlatılıyor. Şöyle anlatıyor, orayı da okuyayım inşallah. Sahharaha aleyhim seb'a leyalin ve semaniyete eyyam. Bu rüzgar esmeye başladı ve onların bölgesinde 7 gece 8 gün esti. Demek ki bu uğursuzluk günleri 7 gece ve 8 gündüz sürdü. Devam eden ve ardı ardına volümü mü diyeceğiz, derecesi mi artan bir rüzgar. Uğursuzluk günleri tabiri, gün kendisinde bir uğursuzluk yoktur. <clears throat> Orayı uğursuzlaştıran o azabın gelişidir. O azabı yaşamalarıdır. Allahu Teala onlar için bu dönemi, bu 7 gece 8 gündüzü bir uğursuz yıkım günü haline getirdi. Ve böylece esti ha esti, husumen ve ardı ardına gelen, onlar üzerine musallat olan bir esişle esti hem de. Kaçtılar, binaların içine girdiler, bodrumlarına, sığınaklarına girdiler. Ama rüzgar onları yakaladı. Hatta burunlarından girdi, çok affedersiniz, arkalarından çıktı ve onların içini boşalttı. Öyle oldular ki فَتَرَى الْقَوْمَ ف۪يهَا صَرْعَى كَأَنَّهُمْ أَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةٍ. O kavmi Allahu Teala içi boş hurma kütükleri gibi orada yerlere serpilmiş, dökülmüş olarak bırakıverdi. Yani içleri boşaldı. İç organları çıktı dışarıya. Zaten boştular. Kütük gibi bir toplumdu. Sadece bedene tapan, beden zevkleriyle kendilerini tarif eden, Böyle çok sportif takılan, hormon dolu tiplerdi. İçi boştu, ruhsuzdular, kimliksizdiler. Derinlikleri olmayan, yeryüzüne insana dair erdemleri olmayan, güçlü, kuvvetli ama kof adamlardı ve onlara layık olan bir azap türü geldi. <coughs> İçleri boşaldı ve hurma kütükleri gibi yerlere devriliverdiler. Allahu Teala bu rüzgarı da soğuk bir rüzgar olarak tanıtıyor. Başka bir surede, Zariyat suresinde de yakıcı olarak ifade ediyor. Kerramim diye ifade ediyor Allahu Teala Zariyat 42'de. Nasıl hem soğuk hem yakıcı? Nitekim biz biliyoruz ki zemheri kavurucudur da aynı zamanda. Dudakları, yüzü perişan eder. Soğuğun da bir kavurma türü vardır. Dolayısıyla onları hem kavurdu hem işlerini bitirdi. İzlerini bırakmadı. Yurtları, evleri bile yıkım içinde kaldı. Böyle bir rüzgarla Allahu Teala onlara dünyanın alçaklığını tattırdı. O güçlülüğün ardından rezil bir şekilde, zelil bir şekilde yok olup gittiler. Adları sadece Rabbimiz gündeme getirdiği bir yıkılışın adı olarak kaldı. Görkemli günleri bitti. Buna rağmen biliyorsunuz yine Batı Allahu Teala'nın ne dediyse tersini söylemeyi sever, ne emrettiyse farklısını söylemeyi sever ya, batılın kavgası Allah'la, hakla. İşte onlar da dünyanın bilmem ne kadar harikasından biri olarak Ad kavminin İrem bağlarından bahseder ki oysa onlar bu şekilde rezil bir yok oluşla yok oldular. Allah'ın aşağıladığını yüceltme imkanımız var mı? Allah'ın yücelttiğini ise kim aşağılayabilir? Ama ahiret azabı daha korkunç olacak. Onlara çok daha farklı büyük bir azap orada gelecek. Dünya böyle ama ahiret daha korkunç ve onlara yardım da edilmeyecek. Allahu Teala bir sonraki ayette de bize Semud'u anlatacak. Onu da dillendireyim inşallah.